Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Almira ile kartopu oynamaya gidiyoruz.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Defne arkadaşıyla beraber parka gidecek şimdi. Karlar da var burada. Bakalım neler yapacağız. Hadi gidelim Defne.
Binamız dışarı olduğuna bakmayın.
Evet, binanın içindeyiz. Henüz daha gitmedik. Asansöre bineceğiz, ineceğiz. Kesin Almila gelmiştir, aşağıdadır Defne.
Evet. Tamamen inince göreyim onu.
Belki daha gelmemişlerdir, yoldalardır. Babanın spor salonu var ya.
Evet.
Almira'nın evi orada. Geç bakalım. Aa, kar oynamaya çıktık ama ne kadar güneşli havada ev. Yürü. Gel bir doğru gidelim, onlar da oraya gelir. Evet, arkadaş buluşması. <laughs> Yiyeceğim sizi. Merhaba Almila, merhaba. Almira.
Biliyorum.
Almira.
Sen de çok gelmişsin.
Merhabalar. Hiç beni duymuyorlar. Evet kızlar, buluştunuz. Ne diyorsunuz? Defne?
Ne oldu?
Mutlu musun artık?
Mutluyum.
Almira sen? Bak bak nasıl hızlanıyor. <laughs> Nasıl hızlanıyor. Karda kışta bizi parka getirdiğiniz için teşekkürler kızlar. <laughs> Sallayayım mı Defne bir tane daha?
Anne yapma yapma.
Tamam.
Ben kendim sallanacağım. Böyle aşağı yukarı yapacağız.
Tamam anneciğim.
Evet.
Yapma.
Evet.
Evet, yukarı sonra geriye değil mi ayaklarınız giderken?
Birleştirip ama. Nerede?
Defne ne yapıyorsunuz? Defne?
Bak.
Defne bizi hiç sallamıyor bugün. Çünkü arkadaşı var. Şu anda sadece onunla ilgileniyor. Beğenmedin mi Almira? Niye tükürdün?
Almila. Hadi kalk. Ben bunu pekmezleyip yedim.
Evet, dün biz götürdük eve, Defne pekmezledi. Bu arada pekmezli kar güzel oluyor.
Gözümüzü kapatıp anne.
Gerçekten güzel oluyor. Ben de yedim yani.
Çünkü elimize değmesin.
Hoşuma gitti. Dondurma gibi oluyor.
Gözümüz donacak, ağzımız donacak, ağzımız donacak.
Değil mi? Biz de deneyelim.
Hadi bakalım, kar yemeyi bırakın da oynayın artık.
Antalya'da Saklıkent bölgesi var.
Temizleyici olalım.
Eldivenleriniz ıslanıyor ama farkında mısınız?
Kar eldiveni değil onlar.
Evet kızlar, daha oynayacaksınız. Bence ellerinizi ıslatmayın.
Yandım.
Yandın mı?
Yani acıdı diyorum.
Dondun. Bence çıkart eldivenlerini. Biraz parkta oynayın. Parkta bak, kaydıraklara bakalım. Islak değilse orada oynayın.
Kendini nasıl ıslatmış?
Bak kardeş de geldi yanınıza.
Ah, la la la. Ay Mila! Öyle sana oturalım.
Bence kaydıraklara gidin. Sildim o kadar. Islanmadan gidin kayın hadi. Kızlar.
Ay kalay karda yağıyor. Dur bir dakika Almila, ben bir şey yapacağım. Ama merdiven
<laughs> Gel gel buraya sil.
Merdiven kaldı.
Bak bunlar merdivenden çıkabilirsiniz ama botlarınız var ya.
Anne benim ayakkabım su geçirmiyor.
Kaydırakları sildik ama. Evet, Defne'nin de geçirmiyor, o yüzden gidebilirsiniz. Hadi bakalım Defne.
Otobüsle gidiyorum ben.
İyi, nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayın, siz bilirsiniz.
Yolculuk nereye? Bebeğim bebeğim ah bebeğim.
Ay döküldü. Döküldü Almira.
Bana yapıyorum bak.
Bir şey
Anne bir salla bak.
Bu çocuk kendini ne hale getirmiş. Çok güzel hava değil mi bugün?
Evet. Dün kar yağmasına rağmen bugün çok güzel.
Ayağın acıdı Almira.
Bak. Neredeyim ben?
Ne yapıyorsunuz? Çarptın mı ayağını?
Çok mu acıdı? Gel bakayım. Kıyamam, kurban olurum. Anneciğim biraz sakin ol.
Almira ayağını çarptı anneciğim oraya. Biraz saklan önce, bir saklan. Sayıyor da sen saklan, ben tamam diyeyim hadi.
Derken kimle alakalı?
Şimdi saklambaç oynuyorlardır bakalım.
Ne çantası?
Say say say. <laughs> Tamam mı?
Şeyler oluyor.
Tamam oldu.
Gördüm. Evet.
Almira gördü ama seni. Niye ses çıkardın?
4'ten 5'e kadar say.
Bak sen oradan in. Başka yere saklan bence. Oradan kay. Kay oradan. Şimdi ben söyleyeceğim, tamam mı? Defne saymaya başla. Almira saklan.
Vallahi parkta arkadaşla öyle çocuğuyla oynuyorlar Almira'da.
Saklan. Olmadı Defne, olmadı.
Yok, dün kar yağıyordu. Bugün çok güzel güneşli hava, çok güzel.
Tamam Defneciğim, tamam.
Dün de Antalya soğuk.
Hadi bakalım.
Gördüm, pantolonumu gördüm.
Dün çok soğuktu. Ben çok
Almira yakalandın.
böyle böyle.
Pantolonunu görmüş. Tamam Almira saysın, Defne saklansın. Almira sen say.
Kar yağdı, çok soğuktu.
Bekle.
Bugün çok güzel günlük güneşlik.
Bir şeyler.
Biz de komşuyla çıktık.
Esma.
Arkadaşıyla Almira'ya oynuyorlar. İyi vallahi Eymen'i okula
Yemeyecek misin?
Yine olmadı, ben sayıyorum onun için.
bıraktım. Almira okula oynuyorlar Defne.
Yine ben ebeyim.
Tamam iyi, say hadi bakalım.
O zaman bir tane aldım.
Sizde ne var ne yok?
Defne bir tane kraker ye diyor. Hadi ye bir tane.
Ya ben yemeyeceğim.
O yemeyecekmiş aşkım, sen ye. Yemeyecekmiş.
Antalya'nın yağmurları bitmiyor.
Defne yemek yedi. Bayağı güzel kahvaltı etti. Yemiyor o yüzden. Hadi saklan Almira.
Olmadı, olmadı, olmadı. Tamam.
Bugün çok güzel. Güneş var, çok
Bir ara sen de, hemen gördüm değil mi?
Yengini geldi.
Almira gel gel, gördü gel. Niye oraya saklandın? Gel. Gel kaydıraktan kay gel. Islak değil gel.
Bu sefer başka bir yer.
Ama gördü gel. Orada saklandığını gördü. Gel hadi.
Tamam.
Defne bekle bence. Bir bekle Defneciğim. Gelin yanıma. Yanıma gelin.
Geldik.
Şimdi kim? Say Defne şimdi. Say Defne. Say anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5,
Olmadı, olmadı, olmadı. Çok uzaklaştın. Tamam. Hadi bakalım ara şimdi.
Nasıl güzel bir yere saklandı.
<laughs> Nasıl güzel bir yere saklandı bilmiyorum. Ara bakalım. Aa, Almira niye çıktın? Söbeledi ama. Niye çıktın erkenden? Evet, Almira sayacak, Defne saklanacak. Hadi bakalım.
Sen beni saklandır.
Tamam, Almira saysın, bir krakerinden alsın. Hadi say bakalım. Ben oldu diyene kadar gözlerini açma. Sen kapat.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Bir söyle. Bir şey mi gördün? Arı mı? Sinek mi? Sinek mi gördün? Anneciğim niye korkuyorsun sinekten?
Sinek görmüş galiba.
Ya tamam gel ya gel. Aşkım bak bir bana, bak bir bana, sinekten niye korkuyorsun?
Saklambaç oynamayacağım.
Tamam başka oyun oynayın tamam bebeğim. Defne kanatlı her şeyden korkuyor arkadaşlar. Bunu nasıl çözeceğiz? Ya bilenler var mı? Gerçekten kanatlı her şeyden çok korkuyor. Anneciğim. O zaman hadi kaydıraktan kayın bence siz. Bu kaydıraktan kayabilirsiniz.
Biz dışarıda bir şey oynamak istiyorum ama ben saklambaç değil.
Tamam, ne oynamak istiyorsunuz?
Ben de ağaçların arkasına saklanmayalım.
Bence de sinekler var. Defne korktu Almira. Sen sinekten korkuyor musun?
Evet.
Sen de mi korkuyorsun?
Ama
Bir şey mi gördün?
ben böceği çok korkunç.
Evet, saklambacımız sona erdi arkadaşlar. Çünkü Defne ağaçların arkasına saklanınca sinek görmüş, vazgeçti o yüzden. Şimdi bekleyin, ben sileceğim. Bence diğerine binin. Diğeri daha temiz. Gelin buraya. Ben burayı sileyim. İyi hadi nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Defne beyazı.
Ya, ayrılamıyorlar. Bakın arkadaşlar şuradan şuna oturamıyorlar beraber yapacağız diye.
Sen buradan çekil bence.
Bence sen evet o tarafa geç, hem beraber ağırlığınızı verin birbirinize.
Ama çok hızlı sallanmayalım.
Defne dur bakalım, Almira da binsin.
Kolu yok. Vay. Yok. Olmaz tabii. Hayır ama çok hızlı değil.
Nerede kolu yok?
Çok hızlı değil.
Ha evet tamam, yavaş yapın. Güzel mi böyle?
Ben de gidelim şeye. Spor yapmaya. Ben gidip bir şey yapacağım. En kolay bir şey. Ama
Hadi bakalım bin.
otur oraya.
Hadi.
Dur oturamadım.
Tamam. Tamam mısınız?
Tamam. Defne.
Evet. Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı gidiyorsunuz? Nereye?
Tatile.
Tatile nereye tatile gidiyorsunuz peki?
Kamp.
Kampa. Tamam da nerede kamp yapacaksınız? Defne nerede kamp yapacaksınız?
Ben İstanbul'a diye düşünüyorum.
İstanbul'da. Tamam, İstanbul'da kamp yapabilirsiniz.
Ya da Konya diye düşünüyorum.
Antalya'da olabilir.
Konya, Konya, Konya. Gidiyor.
Evet, kampa gidiyorlar şimdi. Kamp yapmaya gidiyorlarmış. Yerleri ıslak.
Buraya geldi.
Evet.
Alalım tren.
Hadi bakalım.
Ben en yolcuyum. Hadi.
Haydi. Aa, tren gecikmeli geliyor. <laughs> Aferin. Bence oldu bu sefer.
Tren Konya'ya geldi.
Defne'nin Konya merakı ne olacak?
Bence kedi bulan kazanır.
Neyi?
Bence kedi bulan kazanır.
Kedi mi? Bu havada kedi var mıdır acaba? Yoktur ki Almira.
Tamam, kar topu oynayalım.
İyi hadi şurada birazcık kartopu oynayalım. Hadi gelin. Yürüyün.
Ama hayır, kardan adam yapalım. Kardan adamı ver.
Ama kardan adam nasıl yapacağız şimdi? Kar çok az.
Kardan adam. Bunların hepsini yere atacağız. Sonra hepsini alacağız.
Yere atmayın bence.
Böyle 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 yapacağız.
Nasıl? Top.
Ondan sonra kardan adam olur.
Tamam, oradan toplayıp gelin. Bence şey yapın ama Almira, oradan toplayıp gelin.
Ama havuç yok. Bulmaya nasıl gerek?
Evet yok. Onu hallederiz.
Çoraplarımızla yaparız.
O çubuklar falan buluruz. Acaba yapabilecek misiniz?
Aa, yıktım. Yıktım. Küçük kol lazım.
Uzun bir burnu, iki tane gözü oldu ve uzun bir burnu oldu. Pinokyo gibi oldu bu kardan adam. Kardan Pinokyo bence bu. Değil mi?
Saçlarını bulmadık daha.
Ay, saçlarını da yapraktan yapabilirsiniz. Koluna tak Defne onu da.
Bu da bak. Bu da bunun karnına bak.
Evet. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu.
Hem de bunu da koyalım.
Aa, çok güzel oldu kızlar. Bunu da nasıl takabiliriz? Takılmadı. Dur.
Kardan adamın bayrağı.
Evet, bence çok güzel oldu.
Şimdi girdim.
Tebrikler. Ne oldu, üşüdünüz mü?
Şimdi tek başına kardan adamı.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bence gidelim güneşte biraz ısınalım. Yürüyün. Dondunuz çünkü.
Bence bir tane enerji bir şey girdim.
Ne yapalım? Bir şeyler yiyelim. Hadi abur cuburlarınızı yiyin.
Çünkü enerji olalım, ondan sonra oyuna devam.
Evet, abur cubur yiyin, bir enerji toplayalım. Hadi.
Krakerimin hepsini yiyeceğim.
Biraz enerji toplayın. Aferin size. Paylaşarak yiyin tabii ki. Çok güzel bir şey paylaşmak. Evet arkadaşlar, biz Almira'yı da aldık. Bize geçiyoruz çünkü bunlar oyuna doyamadılar. Evde oynamaya devam edecekler.
Yıldız yıldız.
Tamam, kapıyı da aç. Evet Defneciğim, hadi videomuza veda edin.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.